Rabbim beni tüm illüzyonlarımdan uyandır. Görmemi, anlamamı sağla. Algımı aç. Bilinç seviyemi yükselt. Yükselt ki gözümdeki perdeyi aralayayım. Zannettiğim ve benim sandığım tüm yanlış, bana ait olmayan blokajlarımdan beni uyandır. Onları görmemi ve dönüştürmemi sağla. Bunlar bana ait değil ve bunları yaşamayı seçmiyorum. Tüm yanlış edinmiş olduğum yanlış inançlardan özgürleşmeyi seçiyorum. Sana verdiğim sözü hatırlayabilen kullarından olmayı seçiyorum. Misyonumu hatırlamayı ve yaşamayı seçiyorum. Ben senin yolunu seçiyorum ya Rabbi. Senden beni ayıran, uzaklaştıran hiçbir yolu kabul etmiyorum. Hayatıma seçmiyorum. Biliyorum beni duyuyorsun. Sen her kulunu duyarsın ve gözlemlersin. Sana koşuyorum Allah'ım. Sana gelirken bu yolda beni engelleyen insanlar, edinmiş olduğum yanlış inançlar, yollar var ise hepsinden özgürleşmeyi, yolumun aydınlanmasını diliyorum. Bu yol çok güzel ve ben başka yolu seçmiyorum. Seni seviyorum ya Rabbi. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Biriciğinden.